Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Yine bir videoyla karşınızdayım. Şimdi sizlere çimlendirme nasıl yapılır, neler yapıyorum, kendim kuşlarıma neler veriyorum. Onları göstermek istiyorum. Şu taptaze buğday. Burada bir yarım kilo kadar var. Belki biraz fazladır, 600-700 gram kadardır. Burada net yarım kilo var. Karışık çimlendirme tohumu. Bunun içinde yani 12-14 çeşit tohum var. Burada da arpa var. Arpayı ben 1,5 senedir falan kullanıyorum. Güzel oluyor yani, seve seve yiyorlar. Besin değeri de çok yüksek. Demir deposu diye biliyorum ben. Protein ve demir deposu. Bunu tam anlamıyla bir araştırmak lazım ama bu çok güzel yiyor yani. Kuşlar buna bayılıyor. Abartmayın ama. Arpa biliyorsunuz atın ölümü arpadan diye bir durum var. Şişirir, yağlandırır. Onu söyleyeyim. O yüzden çok fazla vermeyin kuşlara. Ölçülü verin. Sık sık verin, ölçülü verin. Dozunda olsun her şey. Şimdi bunlarda yapmanız gereken ilk şey, bunları abartı bir şekilde yıkamanız lazım. Yani kovalara doldurun, yıkayın, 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 süzün. Sonra tekrar yıkayın, tekrar süzün, tekrar yıkayın, tekrar süzün. Bunların üzerinde muazzam bir toz var. O tozları yani atmazsanız üzerinden bunların yaptığınız işin hiçbir anlamı kalmıyor. O yüzden bunu abartı bir şekilde yıkamanız lazım. Bekletme süresi de bir gün olacak. Atıyorum ben şimdi bırakacağım bunları suya yıkadıktan sonra, daha yıkamadım henüz. Bunları yıkadıktan sonra suya bırakacağım. Ama ben Virkonesli suya bırakıyorum. O da neden? Üzerinde, içinde bakteri kalmasın diye. Çünkü tarım ilacı kullanılıyor bunlara biliyorsunuz. Virkones de bakteri ve parazitleri öldürüyor. Ben bir gün boyunca ölçülü Virkones'te, tabii fazlası onun da zarar. Ölçülü bir şekilde Virkonesli suda bekleteceğim. Yıkama bölümünü göstermiyorum. Dediğim gibi yani fazla fazla yıkayın, defalarca karıştırın, çalkalayın, yıkayın. Üzerinde toz, suda pislik, kir kalmasın. Ondan sonra geri kalan bölümleri de sizlerle tekrardan paylaşacağım. Ben bunları yıkamaya gidiyorum o zaman. Bu videoda yaklaşık 3 gün veya 4 gün sürecek. Çünkü çimlenme süreci biraz sürüyor. Ondan sonraki aşamaları da tekrardan beraber videonun devamında göreceğiz. Arkadaşlar tohumlarımı yıkadım. Yani gayet de güzel yıkadım hatta. Baya baya uğraştım. Bu arpa, bu buğday, bu da karışık çimlendirme. Şimdi bunları şöyle kendime de göstereyim mi? Bunları 24 saat boyunca suda bekleteceğiz. Suda bekletmemizin sebebi, şimdi şöyle göstereyim ben size. Bir saniye.
Mesela bu. Bu bir nohut. Nohutun zarı var üstünde. Burada bir maş fasulyesi var mesela. Onların da zarları üstünde. Bakın. Bu buğdayda da keza aynı şekilde şöyle yumuşaması lazım yani. İşin özü. Buğdayın da ucunda bir beyazlık var. Oralardan biraz böyle yumuşaması lazım ve dışarıya doğru atması lazım. Dışarıya doğru atmasının sebebi de hani okullarda bütün herkes görmüştür. Pamukta fasulye yetiştirmek gibi bir şey yani bu da. Hani mantık aynı mantık. Arpa biraz daha erken patlıyor bu diğerlerine göre. Çünkü biraz daha yumuşak bir yapısı var onun. Yapısı gereği daha erken patlıyor. Sanıyorum ki o daha fazla filizlenecek. Çünkü üçünü bir hiç yapmadım. Aynı anda hiç yapmadım. Ben de göreceğim. Şimdi bunları 24 saat bekletiyoruz. Virkon S daha dökmedim bu arada. Virkon S de dökeceğim. Virkones'i de döktükten sonra 24 saat boyunca bunlar bekleyecek. Güzelce bir karıştıracağım yine. Ardından yarın baya baya yine o Virkones'in kalıntılarını falan dökmemiz için ılık suyla bu sefer yıkayacağım. Ilık suyla da yıkadıktan sonra bütün Virkon S kalıntıları da bakteriler de dökülecek. Arkadaşlar 24 saati tamamladık neredeyse. Şu karışık çimlendirme tohumu. Kaç kere yıkadığımı bilmiyorum ama bakın çıkan kire. Virkones'in özelliği budur. Bakteri, kir ne varsa hepsini çıkarıyor gün yüzüne. Bu buğday, arpamız da burada. Şöyle göstereyim. Görünüyor mu? Arpamız da bu, buğdayımız da bu. Yani bunlar şiştikleri için biraz da kilo olaraktan yarım kilo diyor mesela, şu an 1 kilo falan gelir. Bu da dediğim gibi karışık çimlendirme tohumu. Şimdi bunları güzelce süzeceğiz ve yıkayacağız. Baya baya yıkayacağız. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bunları yıkadık. Cam gibi oldular. Şöyle bakın. Su var içinde. Hep suyun içinde ve cam gibi oldular. Şimdi bunları tavalara dizeceğiz. Biraz daha suyun içinde bekleyecek birkaç saatte. Sonra tekrardan süzeceğim ki hani içinde kaldıysa Virkon S, onları da dışarıya çıkartmak amaçlı böyle bir şey yapacağız. 1-2 saat sonra bunları kaplarına koyacağız. Arkadaşlar tohumları yıkadık, kuruladık, duruladık, her şeyi yaptık. Bu karışık çimlendirme tohumu. Güvercin yemi diye de geçiyor. Bunları karıştırıyorum. Bu arpa. Bakın. Bu da buğday. Pırıl pırıl oldu hepsi. Şimdi bunlara nasıl bir işlem yapmamız gerektiğini göstereceğim sizlere. Evet. Şimdi bu karışık çimlendirme tohumumuz arpa ve buğdayımızı şöyle önce Benim şu kaplardan yaklaşık 10 tane vardı. Şu an 3 tanesi mevcut. Nerede bilmiyorum. O yüzden önce bunlara sığmayacağı için 45'lik kuş altı tavalarımız var ya. Onlara koyacağım biraz. Önce buğdayımızı dökelim. Şöyle bir döktüm. Bunu şuraya bırakalım. Bunu böyle yayacağız. Biraz daha dökebiliriz. Evet. Böyle güzelce eşit şekilde olmasına dikkat edin. Çünkü saçma sapan şey olabiliyor. Yani bir tarafı çimlenip bir tarafı çimlenmeyebiliyor. Bunu şimdi küçük kabımıza alalım. Bunu bir kaldıralım. Şöyle bir koyalım. Kalanı da yine bu kabımızın içine olduğu gibi döküyorum. Evet. Şimdi diğerlerine de aynı işlemi yapacağım. Bakın şöyle yakından göstereyim. Çok fazla üst üste binmesin. Yani şuradan şöyle bir tutam aldığınızda dibi görünsün. Çok fazla üst üste binmesin. Bu şekilde sağlıklı bir boyutta çimlendirme yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Diğerlerini de bu şekilde serdikten sonra videoya devam edeceğiz. Evet, kaldığımız yerden devam. Şu karışık çimlendirme gayet güzel oldu ya. Var ya, efsane oldu. Şu arpa. Şöyle göstereyim. Çok üst üste binmeyecek şekilde dediğim gibi. Şu da bizim buğdayımız. Altın gibi oldular var ya. O kadar güzel temizlendiler ki. Yani bu işlemi yapmanızın sebebi kuşlarınıza artısı olur. Yani kursak mantarına da engel olur. Ne bileyim, parazitleri de öldürmüş oluyorsunuz bu şekilde. <clears throat> Yani o Virkon S'le temizlemenin faydası bu. Bunu sirkeyle de yapabilirsiniz. Yani Virkon S yoksa sirkeyle de yapabilirsiniz ama Virkon S tabii daha etkili. Ben öneriyorum herkese.
Şimdi bunların şöyle söyleyeyim. Göstererek anlatayım hatta. Bunlar çimlendikçe daha da yükselecek, büyüyecek. O zaman bunları bölmemiz gerekecek. Yine böleceğiz. Yani şu çarpı 2 olacak. Öyle söyleyeyim. Zaten yarım kilo kadar koymuştum ben. Bu 1 kilo kadar oldu. İçine suyu çektiği için yani gramajı arttı. Bunu birkaç gün sonra, yani 1 veya 2 gün sonra bu iyice çimlenmeye başladıktan sonra tekrardan böleceğiz. Çünkü üst üste bineceği için sıkıntı olacak. Bu arada bir çiftleşme oldu. Onun da videosunu araya koyacağım. Güzel olacak inşallah. Bunlar kuşun besin değerini, yani bunu bu şekilde de verebilirdiniz. Ama bu çimlendirme bunun besin değerini, protein oranını, demir oranını, magnezyumunu, çinkosunu, cartını, curtunu, her şeyini arttırıyor. O yüzden çimlendirme doğalda bir kızıştırıcı etkisi yapıyor. Çimlendirme kuşta, özellikle yavruda çok önemli. Yavrunun gelişiminde çok çok önemli. Bunu düzenli bir şekilde, yani abartmamak kaydıyla düzenli bir şekilde vereceksiniz. Vermeniz gerekiyor. Bunu normal tohumculardan da alabilirsiniz. Ben bunu çimlendirip satmayı da düşünüyorum ama nasıl olur onu bilmiyorum. O da aklımızda var. Yok değil. Şimdi o zaman bir de şöyle söyleyeyim. Bunu ben her akşam, bugün değil de yani yarından itibaren her akşam tekrardan kovalara doldurup yıkayacağım. Çünkü bu altta sümüklenme yapıyor. Yani suyu altına işediği için, bunun kabuğunun her şeyinin suyu dibine oturduğu için bir sümüklenme yapıyor. O sümüklenmeyi de temizlemeniz lazım. Püskürtme yöntemiyle de yapabilirsiniz. Fısfısla da ıslatabilirsiniz. Ama ben günde 2-3 kere bunları yıkayıp böyle tavalara sermeyi daha doğru buluyorum. Ve hep öyle yaptım. Hep de güzel filizlendi. Şimdilik bu kadar. Videonun kalanında görüşmek üzere. Arkadaşlar ilk gün şöyle bakın. Ufak ufak beyazlıkları göreceksinizdir netlerse. Bunlar artık filizlenmenin başlangıcı bu şekilde oluyor. Yani uçlarında beyazlıklar var. Burada arpamıza geliyoruz. Burada da yavaş yavaş başlamış. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ikinci gün. Yok, üçüncü gündü. Günleri karıştırdım vallahi. Şimdi bu arpa çok fazla üst üste bindiği için çok fazla çimlenmedi. Şöyle göstereyim. Ufak ufak başladı. Ama Bunu şöyle koyalım. Bu karışık çimlendirmemiz. Bakın. Böyle böyle olmaya başladılar. Güzel güzel büyüyorlar. Zaten fasulye, nohut, mısır bunlar hemen filizlenir. Bu karışık çimlendirmede önemli olan şu küçükler var ya, içindeki bu küçükler görünüyor mu bilmiyorum. Küçük olan tohumların çimlenmesi. Onlar da yavaş yavaş başladı. Bunun içinde pirinç, mercimek ne ararsan var yani. Tohuma dair her şey var. Bunları yapacağız. Şimdi gelelim buğdaya. Bunda belli olmuyor da şunda belli oluyor. Buğday da ya hani derim ya üst üste binecek bunlar, çok fazla yer kaplayacak falan. Dediğim bu yani. Hani ilk başta kaç tane vardı, şimdi kaç tane kabımız var. Olay bu. Buğdayımız da böyle. Yavaş yavaş çimlenmeye başlıyor. Şimdi bunları ben normalde her akşam yıkıyorum. Az önce de yıkadım. Bunlara bir de püskürtme işlemi var. Püskürtmede de elinizde böyle sprey olur mesela. Sıkarsınız böyle üstüne. Nemlendirirsiniz. Tamam mı? Nemlendirdiniz. Bu kadar. Şimdi ben bunu bütün hepsine yapacağım. Size göstermek için şöyle. Çok değil bakın. Böyle yaptık. Şimdi şuraya geçelim şöyle. Bunu da buraya koyalım. Bakın bu da buğday. Şöyle uzaktan, çok yakından değil. Sıktık. Bu da buğday. Şöyle nemlendireceksiniz. Buna sıkmış mıydık? Hatırlamıyorum. Yine sıkalım. Şimdi bu tamam. Bunu ortaya koyalım. Bu işlemi de yapabilirsiniz yani. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben günde 3 kere yıkıyorum bunları. Yani biraz suda bekletiyorum. 5 dakika falan suda bekletiyorum. Ondan sonra suyunu süzüyorum. Tekrardan tavalara diziyorum bunları. Bu şekilde çimlendirmeyi yapıyorum. Çok temizlemeniz lazım çünkü her yıkamanızda bunun kiri yine çıkıyor, yine çıkıyor, yine çıkıyor. Yani kiri bitmiyor. En son bu bittiğinde suyu kaynatın. Bir tencerenin içinde bir su kaynatın. Atın, 2 dakika falan bir haşlayın. Ondan sonra çıkarın, süzün. Süzdükten sonra da paketleyip dolabınıza koyabilirsiniz. Yani bunun daha fazla size işlemlerini göstermeye pek de gerek yok. Mantık bu şekilde. İster püskürtme yaparsınız, ister böyle yıkarsınız falan. Yeniden elekten, süzgeçten geçirmeniz lazım tabi. Ondan sonra tavalara seriyorsunuz. Bu tavaların altında dediğim gibi yani tavaları günlük yıkamanız lazım. Çünkü sümüklenme yapıyor, yapışma oluyor, pamuklanma oluyor. Bunlar olmasın diye de ben günlük yıkıyorum.
Yıkayıp yapıyorum aslında bunu. Bu püskürtmeyi çok önceden yapıyordum. Şimdi yapmıyorum. Bunu size göstermek için yaptım. Çimlendirmenin olayı bu. Yine kafanıza takılan bir şey olursa yorumlarda yazarsınız. Yani bir sonraki videoda da hani ne paylaşmamı istiyorsanız onu da söylersiniz. Ben de ona göre içerik yapabiliyorsam, burada imkan varsa ona göre içerik hazırlarım. Videoların tamamına yorum yapıyorum. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz butona basarsanız, beğenme butonuna basarsanız sevinirim. Burada 3-4 günlük bir süreç var yani. Bunun daha bitmedi de hani ben bir gün daha yapacağım bunu. Ama mantığı bu. Gereksiz zamanınızı almaya gerek yok. Videoyu beğendiyseniz butona basmayı unutmayın. Kanala da abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.